Mesaiyle çalışmalarına başlayacak. Genel kurul öncelikli olarak komisyon görüşmeleri tamamlanan stokçulukla mücadele teklifini ele alacak. Stokçuluk yapanlara düzenleme, e, stokçuluk yaptığı belirlenenlere yüz bin liradan iki milyon liraya kadar idari para cezası öngörülüyor, öngörüyor. İşte bu teklif genel kurulun gündeminde olacak. on iki maddelik öğretmenlik meslek kanununun görüşmelerine de Milli Eğitim Komisyonu'nda görüşülmeye başlanacak. AK Parti tarafından hazırlanan teklife göre öğretmenlik mesleği e, kariyer sistemiyle dört grupta sınıflanacak. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik maaşlarında artış olacak ve göstergelerde üç bin altı yüze yükseltilecek. Aynı zamanda Varlık Fonu'nun faaliyet ve denetim raporları da Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak. Yeni yıla girdik. iki bin yirmi iki yılının ilk grup toplantıları da bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında o konuşması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan milletvekillerine hitap edecek. Yılın ilk toplantısında önemli mesajlar verecek. Salı günü de Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantıları olacak. Kılıçdaroğlu ve Bahçeli meclis kürsüsünden mesajlarını verecek Mustafa Ustanıl.